You're standing in the field, you can make your dreams come true. Here we go now, you are changing the world. We get up, fight for our destiny. Take our dreaming mission, win it all. We match up, fight at every venue to start the evolution, win it all. The heart is beating, flame is burning. We keep for the goal. When we're standing in the field, we can make our dreams come true. Here we go now, we are changing the world. If you feel that you are alone, we will always stand by you. No one can stop us, fighting back together. When we're standing in the field, we can make our dreams come true. Here we go now, we are changing the world. Keep on fighting to the end. We are the champion of the world. We keep on.
44. Bölüm En Büyük Gizem Dünya Şampiyonu.
Sıfır yer çekimi.
Sadece hız değil, ağırlıklar olmadan Samba'nın zıplama becerileri ve çeviklikleri de yükseldi. Sadece 15 dakikamız kaldı. Samba'yı yenebilmek için ileri çıkıp atak yapmalıyız.
Timmy savaş topu eklemeyi önerdi. Titan'ın kuvvetini kullandım. İnsan robot birleşimini başarmalıyım.
Sıfır yer çekimi, gölgesiz rüzgar kıran vuruşu.
Eşleşen iki yürek rezonans oluşturur. Mit, Mit iyi misin dostum?
Yoksa bu insan robot birleşimi mi?
İnsan robot birleşimi.
Doktor Stern, sanırım istediğiniz şey ortaya çıktı.
<laughs> Demek bu 7. nesil GGO oyuncusunun mutlak gücü Coleman. <laughs>
Isaac kulaklığı olmadan Myth'le konuşabiliyor. İnsan robot birleşimi gerçek mi acaba?
Isaac!
Bu konuda bana güvenin çocuklar. Topu alınca Myth'e pas atın.
Evet. Evet, çok iyi.
Isaac, sonunda insan robot birleşimini gerçekleştirebildin mi? Heh. İnsan robot birleşimi tamamlandı. Sonraki hamleye hazır ol.
Maçın 84. dakikasında skor hala 3-2. Kalan 6 dakikada Barefoot takımı işleri tersine çevirebilecek mi bakalım?
Myth, Maguano'yu tut.
Sıfır yer çekimi, gizli ilerleme. Ne? Ah!
Çok hızlıydı. Gizli ilerlemeden etkilenmedi bile.
Green, şimdi.
Myth'in şu anki hızı Samba'nın hızına eşit.
Vay canına. Samba'daki herkesten çok daha iyi. Güç, hız, refleks ya da teknik bakımından.
Ne? Ha. Mit ne kadar güçlü olursa olsun tek başına hepimize karşı kazanamaz.
Savunma konusunda onların epey gerisindeyiz. Bunu bilseniz iyi olur. Artık Samba bize atak yapmak için büyük fırsat yakaladı.
Ne?
Maguano ceza sahasında şut hazırlığında. Samba takımı farkı açabilecek mi yeniden? Bekleyip göreceğiz.
Shadow, dikkat et!
Eşleşen iki yürek rezonans oluşturur.
Dikkat et Shadow!
Mit, hadi!
Of! Mit'ten muhteşem bir hareket. Maguano topa vurmadan milisaniye önce topu kapmayı başardı. Ve son 4 dakikada maç daha da heyecanlı.
Doktor Stan, bunu gördünüz mü?
İşte bu. Tam olarak bu.
Isaac, neden böyle terliyorsun?
Evet, kahvaltı etmedin mi?
Isaac, bu durum insan-robot birleşimi yüzünden mi?
Mümkün değil. Topu Maguano'dan daha hızlı çaldı.
Maguano, ayağa kalk ve Mit'i tut.
Isaac, yardım etmemize izin ver.
Sorun yok. İnsan robot birleşiminin gerçek gücü işe yarıyor mu görmek istiyorum. Mit!
Green, Mit'i durdur şimdi.
Tek başına atak ha. Önce beni geç.
Mit'in ani hızlanması ne kadar da güçlü. Baskıyı hissediyorum.
Dikkatli ol Green, onu hafife alma.
Nasıl yani? Mit şimdi de orta sahadan mı vuracak? Çok sabırsız.
Ne oldu?
Ne?
Ne?
<laughs> İnsan robot bileşiminin gerçek gücü nedir?
Parlak kükreyen alev vuruşu.
Ani müdahale.
Ne etkileyici bir güç.
Topu durdurmak zorundasın Marco.
Orta sahadan şut çekmek de ne demek? Öyle kolay gol atamazsın. Fırıldak kurtarışı. Ya! Çok güçlü. Bu parlak kükreyen alev vuruşu diğerlerinden birkaç kat daha güçlü.
Harika.
Orta sahadan şut.
Hadi gol olsun.
Bu şut girmeyecek.
Yıllardır bu oyunu oynuyorum ama daha önce böyle güçlü bir şut görmemiştim.
Bu olamaz. Çok az kalmıştı. İnsan robot birleşimini nasıl kontrol edeceğimi tam anlayamadım.
Isaac sen iyi misin? Acı çekiyor gibisin.
İyiyim. Bu maçı kazanmak zorundayız çocuklar.
Bu demek oluyor ki insan robot birleşiminin durumu...
Green ve Marco'nun hamleleri yönünü biraz değiştirmeseydi kesin gol olacaktı.
İmkansız. Samba 3 kere dünya şampiyonu oldu. Mit'e karşı nasıl böyle çaresiz kalabiliyor anlamıyorum.
Olamaz. Isaac, gücünün gerçek potansiyeli nedir?
Buster Barefoot! Buster Barefoot!
Hadi Isaac!
Hadi Hadi Barefoot hadi!
Hadi Isaac! <laughs> Ne kadar ilginç bir icat yapmışsın Coleman. Ajan K, her şeyi hazırlayın. En büyük hedefimizi karşılama zamanı geldi.
Evet Doktor Stan.
Mit'in önceki şutu gerçekten arşivlik bir vuruştu ama direkte patladı. Barefoot'un biraz desteğe ihtiyacı var. Yoksa bu Samba'nın turnuvanın şampiyonu olacağı anlamına mı geliyor? Bakalım son anlarda neler olacak?
Mutlak Samba Isı Dalgası.
Mutlak Samba Isı Dalgası.
Oo! Samba'nın samba ısı dalgası çok daha güçlü. Defans Green bile atağa katıldı.
Evet, kaç kişi olursanız olun bizi hayatta geçemezsiniz.
Nükleus, çok yönlü müdahale.
Çok yönlü müdahale.
Gemi müdahalesi.
Gemi müdahalesi.
Kimse mutlak samba ısı dalgası dizilişimizi bozamaz.
Mit!
Gel bakalım.
Şimdi saldır Mit.
Çok hızlı. Mit samba ısı dalgasını yarıp geçti.
Neden durdu? Tek başına ilerle. Ha? Isaac.
Isaac, iyi misin?
Zita şimdi.
Hepimiz ona yardım edelim. Sadece 3 dakikamız kaldı.
Durun, durun ben yapabilirim. Babamın ona verdiği gücü sonuna kadar kullanmam gerekiyor.
Sıfır yer çekimi kum fırtınası müdahalesi.
Sıfır yer çekimi gizli mühür.
Sıfır yer çekimi ani müdahale.
Babamın bana öğrettiği insan robot birleşimini sonuna kadar kullanmalıyım. Şimdi ileri Mit.
Ha? Benim bölgemde mi dolaşıyor?
Parlak kükreyen alev vuruşu.
Marco, Vadelio, engelleyin onu.
Fırıldak kurtarışı.
Sıfır yer çekimi rüzgar kıran vuruşu.
Marco!
Vadelio,
Dayanmalısınız.
Oo, olağanüstü. Marco'nun fırıldak kurtarışı, Vadelio'nun sıfır yer çekimi rüzgar kıran vuruşu, Myth'in parlak kükreyen alev vuruşuna karşı durabildi. Maçın bitmesine 90 saniye kala Barefoot beraberliği yakaladı. 3-3.
Buster Barefoot! Buster Barefoot!
Yaşa Isaac, yaşa Mit, yaşa insan robot birleşimi.
Sonunda insan robot birleşimini gerçekleştirdin. Isaac!
Isaac!
Isaac! Maçı durdurun. Isaac'i hastaneye götürelim.
Ben iyiyim. Maç devam etmeli. Şimdi gidemem. Maç devam etmek zorunda.
Ama Isaac sen...
Bırakalım Isaac oynasın. Nasıl hissettiğini hepimiz biliyoruz.
Şahsen ben de olsam ne olursa olsun maçı bitirmek isterdim.
İnsan robot birleşimi inanılmaz güçlü. Samba'yı dağıtacak kadar güçlü. Bunun üzerinde Isaac üzerinde çok fazla fiziksel yükü var.
Neden? Ne oldu öyle?
Buna imkan yok. Samba 3 kez dünya şampiyonu.